Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Görmüş olduğunuz kırmızı şifonumla sizlere çok güzel bir model anlatacağım. Arkadaşlar hemen şöyle şifonumu göstermek istiyorum. Kumaşçılardan bulabilirsiniz. Şöyle bir multi şifondur. Zürafamı hazırladım. Zürafamı hazırlarken arkadaşlar şifonumu bu şekilde tutuyorum ve dışa doğru kıvırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde kıvırdım ve zürafalarımı iki düğüm çekerekten yaptım. Hemen şu kısımdan buradan arkadaşlar yeşil ipimi aldım. Alt yeşil yapraklarını çalışacağım. Hemen şu kısımdan zürafama başlıyorum. 1 2 3 4 5 6 ve 7 arkadaşlar. Hemen şuradan 1 2 ikincinin iç kısmına bir düğüm atıyorum. Bu şekilde düğümümü attım ve buraya bir pırpır çalışıyorum. Hemen yanından bir, aynı yerden ikinci bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde ikinci zürafamı yaptım. Tekrar ipimi başa alıyorum. Başa aldım ve buradan bir pırpır yapıyorum. Pırpırımızın aynı boyutta olmasına dikkat edelim. Hemen yanından devam ediyorum arkadaşlar. Bir, şu kısımdan bir tane daha yapıyorum ve çoğaltıyorum. 2'yi koruyorum arkadaşlar bu şekilde. Hemen tekrar başa aldım ve buradan bir pırpır yapıyorum.
Pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptıktan sonra arkadaşlar hemen bir tane daha zürafa yapıyorum ve o zürafamın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve bir pırpır yapıyorum uç kısmına. Bu şekilde yeşil yaprağımı çalıştım. Hemen 1, 2, 3. kısmı alt zürafa zeminden ipimi bu şekilde indiriyorum arkadaşlar. Buradan 1, 2. Hemen yanından tekrardan ipimi başa atıyorum. Bakın bu şekilde ve bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın çok büyük olmaması gerekiyor. Hemen buradan bir zürafa yapıyorum. 1 ve 2. Tekrar başa alıyorum. Bu kısımdan 1, hemen 1, 2 zürafa yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde 2 zürafamı yaptım. Tekrar başa alıyorum. Bu şekilde hemen aynı yerden bir pırpır çalışıyorum. Bu şekilde pırpırımı çalıştım. Buradan bir zürafa yapıyorum. Bakın. Bir tane kalıyor. O bir tanenin iç kısmına tekrardan biz bir pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yeşil yapraklarımı çalışacağım. 1, 2, 3. kısmı arkadaşlar şöyle ipimi indiriyorum. Hemen yanından 1, 2. Bakın bu şekilde iki tane yaptım ve alt kısmımız yeşil yapraklarla bu şekilde dolacak. Hemen tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Modelimin alt kısmını bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Hemen nasıl olacağını size şöyle göstermek istiyorum.
Buradan arkadaşlar şu kısımda bir tane çiçeğini anlatmak istiyorum. Hemen ipimi aldım. Kırmızı ipimi ve buradan pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde pırpırlarımızı eşit boylarda, çok büyük olmayacak, çok da küçük olmayacak şekilde pırpırlarımızın boylarını ayarlıyoruz. Hemen şuradan fazlalık ipimi kesmek istiyorum. Buraya üçüncü pırpırımı yapıyorum. 4, 5 ve 6 arkadaşlar. 6 tane pırpırımızı yaptıktan sonra şöyle parmağınızla biraz düzeltin. İlk yaptığımız pırpırımıza bir düğüm atacağım. Alttan ipimi yürütmem gerekiyor. Bakın şuradaki ipimi pırpırlarımın üst kısmından yürüttüm. Bu şekilde. Hemen aynı yere bir tane daha pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Uç kısmına düğümümü attım. Buraya tekrardan dip kısmına ipimi bu şekilde indiriyorum arkadaşlar. Bir tane sinek kanadımız oluştu. İkinci pırpırıma geliyorum dip kısmından. Bakın. İkinci pırpırımın da iç kısmına bir pırpır yapıyorum tekrardan. Uç kısmına düğüm atıyorum. Hemen buradan bir pırpır yaptım. Buraya geldim. Sıfır düğüm arkadaşlar, bakar mısınız? Tam dip kısmından atıyoruz pırpırlarımızın düğümlerini. Hemen şu kısımdan Bir düğüm attım. Buradan bir pırpır daha yapıyorum. Uç kısmına düğümümü attım. Dip kısmına indiriyorum ipimi ve sinek kanadımı oluşturuyorum. Bu şekilde 6 tane yapmıştık aşağıda pırpırlarımızı arkadaşlar. Pırpırlarımız üstte 6 tane sinek kanadı çalışıyoruz. Hemen şu kısımda uç kısmına tekrardan düğüm attım. İpinizi şöyle çekin ve öyle ayarlayın arkadaşlar. Bu şekilde çiçeğimizin altını oluşturduk arkadaşlar. Şimdi buradan gerisi de çok kolay. Hemen bakın. Şöyle tutuyorum. Arkadan ikisini bakın şu kısmı şuraya arkadaşlar bir tane düğüm atıyorum. 0 düğüm olacak. Sağlam olsun diye bir tane daha atıyorum. Bu şekilde düğümümü attım arkadaşlar. Şimdi çiçeğimi iç kısmını bu şekilde parmağımla düzeltiyorum. Bu düğüm attığım şu kısımdan bakın tam şuradan ipimi bu şekilde düğümümü iç kısmına alıyorum. Düğümümü iç kısmına aldım. Evet, bu şekilde çiçeğimi oluşturdum arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim.
Çiçeğim bu şekilde oluştu. Çiçeğimi de nasıl ütüleyeceğimi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ütü hafiften çiçeği şu şekilde düzeltiyorsunuz arkadaşlar. 3 boyutlu çiçeğimizi ütüye hafiften şu şekilde bir kere iki kere dokundurursanız bu çiçek bir daha bozulmaz arkadaşlar. Hemen bu kısımları da tamamlayıp fiyat bilgisiyle geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimin çiçeklerini tamamladım. Şu kısımları göstereceğim size. Bak buraya uç kısımlarına 1 2 bu şekilde minik pırpırlar atıyorum. 1 ve 2. Hemen makasımla da kesiyorum arkadaşlar. Şuradan dikkatli bir şekilde şu kısımdan da kestim arkadaşlar. Şöyle de göstereyim bakın. Bu şekilde minik karanfil çiçeğim hazır arkadaşlar. Bugünkü modelim buydu. Gerçekten güzel bir model ama zahmetli arkadaşlar. Gerçekten uğraştırıcı bir model. Alt kısmı zahmetli ve yorucu. Yani gerçekten ağır bir model diyebilirim. Arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Modelimin fiyat kısmına gelirsek de işçiliğe göre fiyat değişir arkadaşlar. Zahmetli bir oya, küçük bir oya arkadaşlar. Çiçekleri özellikle şu alt kısmı çok zahmetli diyebilirim. Arkadaşlar en az 1500 TL'den yapabilirsiniz. İşçiliğe göre de fiyat değişir. Fiyatların fikir amaçlıdır. İsteyen istediği fiyata da yapabilir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.